üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz. Çekiyor mu Yasin? Merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle map tanıtımının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Shark Island oynuyoruz. İşte tanıtıyoruz. Tanıtıyorum. Shark Island buradan başlıyor. Ben orada gidip parti atıyorum. Adamlar aday gelmiş, ıslant yapmış, Shark Island olmuş. Çok güzel. Değişik bir isim var. Şimdi şunları sizi çok güzel şekilde yapacağım.
Şarkının ağzına sigara koyacağım.
Sus lan sen. İşte böyle geziyor. İçini gezelim de şurada şuradan köprü var. Torçlayak. Torç style. Torçlamak style. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle koya koya gidelim.
Okey, iki dakika geliyorum.
Tam iki dakikaya git de gel. Aa! Ne yazıyor burada? No. İki dakika git şöyle hop. Sen, hadi seni yapacağın yolu seveyim. Öyle küfür etmek yok bizim kalıbımızda. Attı kalede kaleymiş ya. Kalede kale ya. Şuraya şöyle tut. Meşale, meşale, meşale. İşte önemli yerleri tanıta. Lan partiyi kesin lan. Şuraya yatak koya. Sabah tanıta.
Arkadaşlar ben geleceğim.
Sabah yata. Yapa. Aman. Ee, sabah kalka. Şöyle sabah yata. Uyu. Lan. Oha. Gizemli güç beni gitti.
Hmm.
Lan night.
Şarkı şarkının ağzına villager'ları koydum.
Uuu. Ya sus lan.
Yere verdim. Ben paketi.
İşte böyle bir daha geçsen geçsen bitmez bu ha. Ben söyleyeyim de. Size söyleyeyim. Burası neymiş? Çıkış.
İnternetin ağzı sıçmış.
Şuradan çık.
Kapat bu.
Burada fantezi oda odası mı sanki? Fan fantezi fantezi. Fantezi. Fantezi odası burası. Gençler. Buraya gelip fantezi yapıyorlar. Ne yapıyorsunuz gençler? Oha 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 oha. Oha. Dayıyan villager'lar. Hem de çocuklar. Oğlum siz ne yapıyorsunuz da tecavüz yapıyorsunuz bu çocuklara? Evet şuradan şöyle.
Evet.
Şu şu hesarı göstereyim size. Şakir, Şa, Şakirleri göstereyim size.
Hadi şarkılar.
Oha. Siz bu güzelliği gördünüz mü lan? Oo. Şuna bak şuna, adam emeğe bak. Şuraya yatak koyarım bak ben. Tamam. Yataklık yer. Bak. Süper yapmış bak. on numara. Şuraya da ben villager koyarım. Villager. Map'in de içine mahvederim ben. Tam dişini oraya koyacağım bak. Villager. Küçük geldi. Tecavüzcüler sizi.
Tecavüzcü Coşkun.
Koy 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 mahvet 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 mahvet. Mahvet map'i mahvet mahvet map'i. Mahvetme style'ı.
T N T koy T N T.
Oo, mahvettik. O parti veriyorlar utanmazlar. Siz T N T'yi öyle bir koyarım ki sizin aklınız uçar. Oo, Snowball gelmiş bak. Hiç göstermiyorlar bak. Hiç duymadıydım bak. Snowball gelmiş ya sen on dört büyükte. Benden de tanıtım olsun bak. Hiç duymadıyım. Hiç de tanıtan yok bizi. Gelin lan sizi Snowball'la öldüreyim. Oo, vurdum headshot. Önceki bölümde de headshotlarıma bakabilirsiniz. Direkt çıkın bakın önceki bölüme. Şöyle şöyle benden helalinden altı tane T N T. altı tane helalimden ben de T N T. Tamam işte yeter bunları. İşte map buydu. Island Shark. Ee, şey aboneler artarsa beş abone gelirse size vereceğim bu map'in şeyini, map indirme yerini. Girip yükleyip oynarsınız canınız istediği gibi. Bunun ismi şeydi, Shark Stand. Göstertirim on abone olunca.
Bize araba çarptı vurdu.
Stand.
Ah.
Ha işte şuraya geziyorlar işte bunlar da.
Canımı kanattım ben.
Hadi ee, işte bizi bizi takip edin, abone olun işte.
Intro yaparız.
Intro yapmaya da gösteririz bak. Şey yapıyoruz biz. Millet gibi bir T L verip de yaptırmıyoruz biz. Beleşçiyiz.
X-Max T R Velitlerin kanalı.
Sus lan. Duyulmuyor mu?
Telif atmayın.
Duyuluyor mu ki? Belli değildi. Mahvettik burayı. Şuradan da benden helalinden iki T N T. Hop. Hiçbir şey yapamayacaklardı. Neyse helalinden yine.
Bak helal ne olunca bir şey olmuyor bunlarla. Haram diyelim mi? Uçarlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. He, abone olmayı unutun işte. Un- unutmayın unutmayın işte. Unutun ne demek? İşte abone olun bize yeter. İzleyen yok. Soran yok. Arayan soran da yok. Hadi öptüm.